Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. İDLE MİNER adı oyunun bu kadar gelişmiştim arkadaşlar ama bu çok önceden. Şimdi ben bu hesaptan çıkayım, sonra geliyorum. Arkadaşlar şimdi daha demin hesabımı gördünüz. Şimdi yeniden başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu güzel bir oyun gerçekten de arkadaşlar. Biraz şu an kasıyor arkadaşlar bu telefonda. Üstüne basalım arkadaşlar. Hadi sen kas. Ama gerçekten donuyor. Şimdi arkadaşlar asansör aşağı indiriyoruz. Bir tane yağ alıyor. Biz bunun üstüne habire basacağız arkadaşlar. Sen de git al buradaki parayı. Bakın arkadaşlar burada paralar var. 20 altın orada birikmiş. Sen daha yap, daha daha. Sen de gel al. Seviye yükselteceğiz artık arkadaşlar buradan. 11. Tamam. İyileştir arkadaşlar. İyileştir ne alakaysa. Neyse. Sen yapmaya devam et. Arkadaşlar böyle böyle kazanacağız işte arkadaşlar. Burada birinci kasa yeri. İkinci olacak mağara. Üçüncü olacak. Dördüncü olacak. Zaten görmüşsünüz zaten arkadaşlar. 14 tane mine vardı ya. 14 tane falan vardı arkadaşlar. 13 mü? Tamam. 14. Sen git al o 64'ü. Sen o 64'ü alana kadar burada 64 birikti zaten. Bak o 64'ü koyana kadar bu 66 oldu zaten. Şimdi arkadaşlar 3. seviye yapacağız. Ve arkadaşlar hepsini ben sıra sıra yapmayacağım tabii ki de. Yani kaç tane mağara olacak hepsini elimde yapmayacağım sıra sıra. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın şu an arkadaşlar kendi kendine kasıyor. Yok. Ha, 4. seviye olunca galiba hadi artık. Oo. 6 seviye yaptık arkadaşlar ve şimdi 6 seviye yapınca 100 altın gerekiyor arkadaşlar. 100 altında yaptığımız zaman şuradan alabiliriz. Arkadaşlar 100 altında yaptığımız zaman buraya adam ekliyoruz. O da bu adam artık tek başına yapacak orada. Yükseltmeyeceğim. 100 altın yapmaya çalışacağım. Hadi hadi. Bakalım onları al. Şu an güçlendirmiyorum arkadaşlar farkındaysanız. Hadi 144 gitti, tamam. Yönetici işi aldık arkadaşlar. Bakın şimdi böyle oldu. Kendi kendine yapacak artık, biz hiçbir şey yapmayacağız. Kendi kendine yapacak.
Bu arada biz nasıl aşağı iniyorduk? Ha, hatırladım şimdi. Daha bunları iyileştirince çok iyileştireceğiz. Çok. Arkadaşlar buraya da işçi alıyoruz. Buraya da işçi alabiliyoruz. Hep gidip gelsin bu. Hep de bu böyle alsın, insin, alsın, insin. Ve arkadaşlar bunların depolama alanı da var. Yani depolama alanı dediğim istedikleri burada kadar biriktirebiliyorlar da. Oraya nereden bakıyorduk? Seviyesini birazcık daha para kasınca. Arkadaşlar bunun mesela de alma yeri var. Şu asansörde burası dolana kadar yer var. İlerleyen bölümlerde görürsünüz. Hatta ilerleyen bölümler çok fazla. Birazdan görürsünüz arkadaşlar. Bakın şu an arkadaşlar bunun görevi arkadaşlar şu kıdemeli işçinin görevi hızlı kasmasına yardım ediyor ve o bitti şu an. 5 dakika sonra biz tekrar onun üstüne basacağız. Susar mısın lütfen? İlk önce arkadaşlar buna çok seviye koymamız lazım ki diğerleri de gelsin. Bakın arkadaşlar şimdi geldi. Asansörde arkadaşlar nereden bakıyoruz? Yükleme hızı yük. 600 sadece 600, bakın şimdi 600 altın burada biriktiği zaman para diyeceğim ben buna. 600'den başka alamıyorum. Şimdi göreceğiz. Burada biraz video durduruyorum. Bu 2000 olunca geri başlatıyorum. Görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an 2000 oldu ve 15. Yeni kuyu geliyor arkadaşlar. Burada 1 milyar diyorum ben buna. 1000 lira 1 milyar işte. Bakın şimdi arkadaşlar göreceksiniz depolama alanını. Bakın arkadaşlar tüm hepsini alamadı ve bu beni çok gıcık eder. Arkadaşlar düşünseniz orada 2 milyar var. 2K. Milyar demeyeceğim ya da K diyeceğim. Bunu arkadaşlar biraz güçlendireceğim. Eğer güçlendirirsem 198 geliyor. Tamam. Güçlendireceğim. Güçlendirdim. Şimdi arkadaşlar 793 mi oldu bakayım. 798 oldu. İn al bakayım hadi 1K. 1K yapacağız arkadaşlar onları. Ben arkadaşlar ikinci kuyuyu açtığım zaman gelirim. Görüşürüz. Bay bay. Gerçi bilmiyorum ya arkadaşlar ya da durdurmasam. Arkadaşlar şu an ben buraya kastım.
O oraya kasıyor arkadaşlar şu an kendi kendine. Ve arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Bakın ne kadar oldu ve 1K'ya ulaştık. Bu şu an boş boş kendi kendine gidip gelecek arkadaşlar, bakın. Gitti geldi, gitti geldi. Şunu görevlendirin. Tamam. Bu arada arkadaşlar iyi bir like gelsin. Saat 12'de yapıyorum bu videoyu. Ve arkadaşlar ikinci kuyu açılmak üzere arkadaşlar ve açıldı. 200 lira 200, ah. Çalışın oğullarım benim. Hadi Sefer oğulları. Kaç altın getiriyorsun sen? 1000 altın arkadaşlar. 1000 tekte 1000 altın. Ay gidiyor. Ya arkadaşlar benim de 14. verdim ve 14. kutu ne kadar arkadaşlar. Ay. 16 liraya alabiliyorsun bile bak. Bu ne? Aa, bedavaya. Severim. Evet, satın al. Acaba bu ne arkadaşlar? Gerçekten bilmiyorum yani. Çok donuyor, çok donuyor. Aha. Aha, sıradan tüm madenler bir saniye XG. Allah anlamadım. Boş. Tamam. Aa, envanter burası galiba arkadaşlar. Aa, ben bunları biliyorum arkadaşlar. Hızlandırıyor bunlar. Tüm madenler bir saniye sürecinde XT gelir. Arkadaşlar iki tane gelecek yani. Bir galiba 2K olarak gelecek diye hatırlıyorum. Bilmiyorum. Evet, yaptım. 6K şu an. 7. Vallahi boş verin arkadaşlar, ben hiç anlayamıyorum. Ve düşünseniz artık buna güç bassam. Fazla güç bastım. Arkadaşlar buna seviye arttırabiliyorsun. Bu kaç alıyor? Ben göremedim. Ya öf. Topla taşıma, taşıyıcılar. Devam ediyoruz arkadaşlar ve şu an 30K'ya yaklaştı bu. Ve arkadaşlar şu an yönetici işe al. Buna bas. Ve arkadaşlar size zaten bunu gösterecektim. Bu 1K 1K alıyor. Bu biraz kötü oldu bizim için ama hiç sorun yok. Güçlendiririz. Bu da az alıyor zaten ya. Bu ne ya? Git getir bakayım bir tane. Bu kaç oldu arkadaşlar? 1K 3 1.3.
Arkadaşlar şu an buna seviye vereceğiz. Verebildiğimiz kadar. Geldi. Tamam. 5. seviye oldu. Kaç tane getiriyor bu? 1.8 oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar oraya getirirken görevlendir diyorsun bunu. Ve arkadaşlar hepsi hızla çalışıyor. Hızla arkadaşlar. Şu an ben bir yere tıkladım ama nereye tıkladım? Acaba burada ne kopuyor? Arkadaşlar dışarıda fırtına kopuyor resmen. Neyse. Hadi ya 30k da fazla ya. Yeni kuyu için 30k altın verme diyor. 26k süper nakit ver diyor. Ha, şu an ben şu yeşil olanlar, şu gördüğünüz 26 yazan şu taraf. Süper nakit altınlar dediğimse normal nakitmiş. Bu arada arkadaşlar videoyu galiba burada bitireceğim ve 30k olduğu zaman da belki yeni videoyu açarım. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. 5 like arkadaşlar. Yeni seriye başladığımız için 5 like atarsanız eğer hemen yeni video. Hemen yeni video. Hemen yeni video arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.